İş kazası nedir? Yapılan iş nedeniyle meydana gelen ve sigortalıyı hemen ya da daha sonra ruh ve bedenen arızaya uğratan olaya iş kazası denir. Peki hangi hallerde kaza geçirilirse iş kazası sayılır? İşveren tarafından yürütülmekte olan bir iş sırasında kaza geçirilirse iş kazası sayılır. Sigortalının işveren tarafından görev ile bir başka yere gönderilmesi yüzünden asıl işini yapmaksızın geçen zamanlarda kaza meydana gelirse iş kazası sayılır. Emziren kadın sigortalının çocuğuna süt vermesi için ayrılan zamanlarda meydana gelirse iş kazası sayılır. Sigortalının işverence sağlanan bir taşıtla iş için bir yere götürülüp getirildiği sırada meydana gelirse iş kazası sayılır. Hepinize kazasız, belasız ve sağlıklı, mutlu günler dilerim.